Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, şu anda canlı olarak e, hava durumu radarından bakıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda benim bulunduğum bölgede arkadaşlar şu an için yağmur görünüyor ve e, aralıklı şu anda evet, e, kar yağışları da görülüyor arkadaşlar şu an için. Çok hafif bir kar yağışı dışarıda e, görünüyor şu an için. Öyle Allah görüyorsunuz arkadaşlar. E, saat üç on beş geçe, yani üç on yedi, üç on sekiz, on beş on sekiz itibariyle ayın yirmi dokuz Mart itibariyle şu anda birçok bölgemizde ve İstanbul'da arkadaşlar aralıklarla öyle kar yağışı görülüyor ki şu pembe renkler kar yağışı arkadaşlar anlık olarak görüyorsunuz. Evet, şu anda Samsun'un iç kesimleri, Sinop, Orta Karadeniz, evet Amasya tarafları arkadaşlar, şöyle Çorum kesimi. Evet, Çorum tarafları şöyle bakalım başka neresiymiş. Evet, İç Anadolu arkadaşlar görüyorsunuz. E, Orta Karadeniz, İç Anadolu doğusu, Doğu Anadolu'nun kuzeyi, Doğu Karadeniz'in evet, iç tarafları kıyısı hariç e, yoğun bir kar yağışı şu an için görülüyor. Evet, Batı Karadeniz'de de Marmara'nın güneydoğusunda arkadaşlar İstanbul'da Küçükçekmece taraflarında şu anda kar yağışı görülüyor ve bizim bulunduğumuz bölgede <coughs> biraz yakın olduğu için arkadaşlar evet, şu an hafif olsa da bir kar yağışı görülüyor fakat <coughs> yani kamerada göstereyim aslında. Evet, şu anda bir hızlı bir şekilde de yağış var sanki arkadaşlar, bakalım. Evet, şöyle görecek misiniz bakalım ama. Evet, oldukça e, şu an arkadaşlar bir kar yağmaya başladı inşallah. Evvelallah bakalım. Aralıklarla belki devamı e, görebiliriz. Evet, şu an arkadaşlar şey yapalım. Küçültelim tekrar. Evet arkadaşlar, önümüzdeki bakalım günlerde, saatlerde neler bekleniyor. Hemen inşallah detaylara geçelim. Evet, şu saat itibariyle arkadaşlar akşam saatlerinde İstanbul'da yine sulu kar ve kar yağışları görülme ihtimali olabilir. Böyle tam tam kara dönmüyor bazı ama bazı yerlerde belki tam kara dönüş olabilir. Ve bazı burada da arkadaşlar çok aralıklı tam kar görüldü. Evet, e, akşam saatlerinde Anadolu yakasında yoğun bir kar, belki bir ara bir yoğun olabilir arkadaşlar, öyle görünüyor. <coughs> Şöyle e, neresi bakalım.
Evet, Anadolu yakasında arkadaşlar Marmara'nın doğusunda da kar yağışı akşam saatlerinde görülebilir ki <clears throat> şu an İstanbul'da arkadaşlar karla karışık yağmur ve bazı taraflarında akşam saatlerinde şöyle saat on yedi on sekiz gibi kar yağışı görülme ihtimali var. Dediğimiz gibi Anadolu yakasında akşam kar görülebilir. Bu akşam da hafif devam ettikten sonra e, geceden sonra havanın açması bekleniyor. İstanbul için daha bir kar yağışı ihtimali şu anda. Akşam e, saat altı yediye kadar var arkadaşlar. Ondan sonra ihtimal artık azalıyor. Evet, diğer bölgelerimize geçtiğimizde ise arkadaşlar bugün için bakalım neler var. Evet, bugün şöyle İç Anadolu'da aralıklar arkadaşlar akşam saatlerine kar devam edebilir ki İç Anadolu doğusunda çok daha yoğun olabilir. Batı Karadeniz'de akşam biraz yoğun olabilir. Evet, şu anda hava gece yarısından sonra arkadaşlar bu sistemin doğuya ilerlemesi bekleniyor. Yani İç Anadolu doğusunda bayağı yoğun. Batı Karadeniz'de akşam yoğun olabilir kar yağışları. Evet, yarın öğleden sonra arkadaşlar Batı Karadeniz üzerinden yeni bir karlı dalga geçebilir. Görüyorsunuz, e, öğleden sonra İç Anadolu'ya yayılması bekleniyor. Ardından bu kar yağışlarında doğuya ilerlemesi bekleniyor. Artık Cuma itibariyle kar yağışının doğuya ve Güneydoğu'nun yüksekleri, hatta Diyarbakır arkadaşlar, Diyarbakır çevresi bile Cuma günü İnşallah kar yağışı e, olabilir. İnşallah bir don ihtimali olmaz arkadaşlar. Kar yağışı da tabii e, bu zamanda birçoğumuzun e, çok pek gö- görmeye alışık olmadı ama sevindiğimiz bir görüntü arkadaşlar. Öyle da bir kar yağışı. Evet, Cuma'dan itibaren artık doğuya kayması bekleniyor arkadaşlar kar yağışının ve cumartesi şöyle e, Cuma gecesi tekrar bir belki Ankara'da, Batı Karadeniz'de, Orta Karadeniz'de iç kesimlerinde kar olabilir. Evet, artık cumartesiden itibaren arkadaşlar havanın ısınması bekleniyor. E, cumartesi günü itibariyle şöyle sıcaklığa da bakalım ki artık sıcaklıklarını da görüyorsunuz arkadaşlar. Marmara'da turuncuya yakın renkler, yani yirmi derece yakın renkler cumartesi bekleniyor. İç Anadolu'da, Ege'de on beş on yedi dereceler bekleniyor. En çok Marmara ısınmış görünüyor şu an için tahminlerde. Evet, Doğu yine soğuk olabilir. Ardından arkadaşlar inşallah hafta sonu cumartesi, pazardan itibaren yeni bir yağışlı hava dalgası daha görüyorsunuz. Balkanlar üzerinde inşallah bekleniyor ki bu bayağı değişken olacak gibi görünüyor. E, çok hareketli bir hava arkadaşlar. İnşallah Nisan yağmurları da inşallah Allah'tan alacağız gibi görünüyor bol bol. Nisan içinde bol yağışlı bir gidişat var gibi. Evet, inşallah detayları aktaracağız arkadaşlar. Son güncellemeler, gelişmeler böyleydi. Radar üzerinden baktık. Hepinize iyi günler arkadaşlar. İnşallah yeni videomuzda akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Güle güle.